Evet, geldik elli dokuzuncu soruya. elli dokuzuncu soruda O merkezli bir çeyrek çember görülüyor. Burası çeyrek çembermiş. Demek ki burası neymiş? doksan dereceymiş. Çeyrek çember dediği için bunu yazabiliyoruz. A D C açısı otuz derece. Bu açı otuz derece. O A uzunluğu D C uzunluğuna paralel. Şu iki çizgi birbirine paralel. D C X kaç santimetredir? Burası otuz olduğuna göre iç ters açı burası da otuzdur. Burası da altmıştır. altmışın karşısında altı varsa burası nedir? Burası A, A bölü iki diyorduk. Buraya A kök üç bölü iki diyorduk. Yani burası altı bölü kök üç. Yani altı kök üç bölü üç. Yani iki kök üç oluyor. Sağlamasını yapalım. Bunu kök üç ile çarparsak burayı buluyor muyuz? Evet. Böylece burası iki kök üç ve burası altı. Şimdi doğru çizgiyi çekmek geometride çok önemli diyorduk. O'dan C'ye bir çizgi çizdik. Ne çizdik aslında biz? Bir çemberin merkezinden çemberin kenarına doğru bir çizgi. Bu nedir? Yarıçap. Yarıçapımız kaç bizim? altı santim, buradan biliyoruz. Burası altı. Burada bir dik üçgenimiz var. Çünkü burası buraya paraleldi. altmış artı otuz doksan. Bir kenarı iki kök üç, bir kenarı altı. X nedir? Nedir? X kare artı iki kök üçün karesi eşittir altının karesi denklemini çözerek bunu bulabiliriz. X kare artı dört kere üç on iki eşittir otuz altıdan x kare eşittir yirmi dört. Bu da e, ne çıkar? dört e, çarpı altı yani iki kök altı eşittir x'tir. Zaten bize x'i soruyor. iki kök altı cevabımız.